Herkese merhaba. Ekonomi dersinde beşinci haftada üçüncü bölümle devam ediyoruz. İlk iki bölümde fiyat kontrollerine baktık genel olarak ve tüketici fazlası, üretici fazlası üzerinde durduk. Daha sonra tüketici fazlası ve üretici fazlasının vergilendirme durumunda nasıl değiştiğine iktisadi etkinlik kaybını kullanarak inceledik. Bu bölümde ise e, vergilendirme ve iktisadi etkinlik kaybının arzın ve talebin fiyat esnekliğine göre nasıl değiştiğini incelemeye çalışacağız derinlemesine. Artık vergi öncesindeki ve vergi sonrasındaki durumu bildiğimize göre, yani oluşan o etkinlik kaybını, kaybını bildiğimize göre şimdi e, arz ve talebin birbirine göre göreceli esnekliğinin vergi sonrasında oluşacak kaybı ve vergi gelirini nasıl etkileyeceğine bakalım aslında. Şimdi e, bir önceki slaytlardan şunu biliyorsunuz. Vergi kime uygulanırsa uygulansın vergi etkisi aynı sonucu getirecek. Yani vergi tüketiciye de uygulansa, üreticiye de uygulansa aslında vergiyi yüklenecek olan gruplar aynı oranda yüklenecekler. Ama burada bir durum var. Eğer talebin ya da arzın birbirine göre olan, yani o göreceli esnekliği değişirse vergi etkisi de değişecek. Yani talep daha esnek olursa arza göre daha az ya da daha çok vergi verecek, ona bakacağız. Hükümet neden talebiyle, talebi fazlasıyla inelastik olan ürünlere vergi uygulamak ister? Yani mesela hükümet neden daha fazla tütünlü ürünlerine vergi uygulamak istiyor? Neden daha fazla alkollü ürünlere vergi uygulamak ister? Neden benzine ya da enerji sektöründeki o ürünlere daha fazla vergi uygulamak istiyor? Tüketim vergisinden bahsediyorum spesifik olarak. Bunun nedeni aslında elastikiyetle bağlantılı bir şey. Bakın, sigaranın talep eğrisini elastikiyeti incelerken şöyle demiştik. Sigaranın talep eğrisi insanların alışkanlıklarından ya da bağımlılıklarından dolayı çok inelastiktir. Tam inelastik demedik ama inelastiktir. Yani o kişiler için o piyasada aslında fiyat çok da önemli değil. Fiyattaki yüzde birlik bir artış talep edilen miktarda yüzde birden daha az bir azalmaya neden olacak. İşte hükümet bu şekilde talebi inelastik olan spesifik ürünleri seçer ve o tüketim vergisi dediğimiz özel vergiyi o ürünlere uygular. O ürünlere uygulamasının asıl amacı ne? Çünkü fiyat önemli değil ya da ikamesi yok.
E, fiyat artmasına rağmen vergiden dolayı, vergi uygulandıktan sonra fiyat artmasına rağmen bu ürünler hala kullanılmaya devam ediyor. Yani piyasada o, e, oluşabilecek o ticaret hacmi aslında azalmıyor. Çünkü inelastik olan ürünleri biliyorsunuz. Fiyat yüzde bir arttığında talep edilen miktar ondan yüzde birden daha az azalmak zorunda. İnelastik olmasının amacı bu, mantığı bu. O yüzden aslında etkinlik kaybı çok fazla olmuyor. Yani kayıp çok fazla olmuyor. Şimdi e, şurada şundan başlayacağız. Tam inelastik talepten başlayacağız. Yani bir ekstrem durumdan başlayacağız. Sonra yavaş yavaş talep eğrimizi daha elastik ve daha elastik hale getireceğiz. Birçok örnek göstereceğim size. Bu örnekler içinde hangi grup, yani grup derken tüketici ya da üreticiden bahsediyorum. Hangi grup daha fazla vergi veriyor? Yani vergiyi daha fazla yükleniyor. Ee, hangi durumlarda kayıp oluşmuyor, hangi durumlarda kayıp oluşuyor ona bakacağız. Şimdi sol tarafta vergiden önceki durum var. Sağ tarafta vergiden sonraki durum var. Sol taraftan başlayalım. Ee, ürünümüz tam inelastik bir talep eğrisine sahip. Yani aslında fiyat hiçbir şey. Fiyat ne kadar artarsa artsın bu kişiler hala aynı miktarda o üründen talep etmeye devam ediyorlar. Şimdi fiyat F bir bu serbest piyasada. Ee, öncelikle şuradan başlayalım. Vergiden önceki durumda bakın üretici fazlası fiyatın altındaki talep e, arz edilen arzın üzerindeki alanı söyleyecek. Yani şurada kırmızı ile gösterilen alan üretici fazlası. Peki tüketici fazlası ne olacak? Tüketici fazlasının daha önceki tanımlarından hatırlayın. Fiyatın üzerindeki talep eğrisinin altındaki alan demiştik. Tamam, fiyatın üzerindeki alan fakat bizim talep eğrimiz ekstrem bir durumda. Yani tam dik durumda. Eğim sonsuz, eğim sonsuz, elastikiyet sıfır, inelastiklik sonsuz aynı zamanda. E bu durumda bizim talep eğrimiz hiçbir zaman şuradaki fiyat eksenini kesmeyecek. E bu durumda aslında tüketici fazlası sonsuz gibi düşünebilirsiniz. Yine bunu tanımlayabildiğimizi varsayarsak tüketici fazlası artı üretici fazlası bu piyasada vergiden önceki e, toplum refahını ya da toplam refahı bize verecek. Şu an piyasa etkin durumda. Şimdi vergiden sonra durum nasıl olacak ona bakalım. Vergiden sonra kayıp oluşacak mı? Ee, hala piyasa etkin olacak mı ona bakalım. Vergiyi arza uygulayacağız. Bunu söylemiştim. Her zaman arz eğrisine uygulayacağız. Arz eğrisine bir vergi uygulandı. Nasıl istiyorsanız yüzde bir olabilir, bir T L'lik olabilir ama bir miktar vergi uygulandı. Vergi uygulandıktan sonra bakın talep eğrisindeki kişiler yani tüketiciler için fiyat önemli değil. Fiyat ne kadar artarsa artsın bu kişiler hala aynı miktarda talep etmeye devam edecekler. İşte bu durumdan dolayı arz eğrisindeki üreticiler o vergi miktarının tamamı, yani hükümetin onların üzerinde oyna, uyguladığı verginin tamamını talep eğrisindeki tüketicilere aktaracaklar. Yani daha inelastik olan eğri Verginin büyük bir çoğunluğunu ödeyecek. Burada talep eğrisi tam ekstrem durumda olduğu için, yani fiyat hiçbir şekilde önemli olmadığı için verginin tamamını ödedi. Bakın şu aradaki fark vergi miktarıydı. E birden E ikiye doğru gittik. E ikide ne olacak? E ikide tüketiciler F iki miktarını verecekler. Şu aradaki farkı, E iki ile E bir arasındaki farkı vergi olarak devlet alacak. E biri de üreticiler kendi ceplerine koyacaklar. E vergiden önce üreticiler yine E bir kendi ceplerine koyuyorlardı. O yüzden üreticiler hiçbir şekilde bu durumda vergi öde-, ödemiyor. Şimdi vergi geliri neresi? Vergi geliri buradaki yeşille gösterilen alan vergi geliri olacak. Üretici fazlası yine kırmızı alan, tüketici fazlası ise artık biraz daha azaldı. Buradaki mavi alan oldu. Burada dikkat etmeniz gereken birinci nokta şu. Talep eğrisi tam inelastik olduğu için verginin tamamını yüklendi. Yani vergi etkisinin tamamı tüketiciler üzerine geldi. O yüzden vergi geliri tamamen tüketici fazlasından alındı. İkinci dikkat etmeniz gereken olay ise, farkındaysanız vergiden sonra bir kayıp yaşamadık. Daha önceden başka grafiklerde sarıyla belirtmiştik bu alanı. Fakat şu an vergiden sonra bir kayıp yaşanmadı. Yani iktisadi etkinlik kaybı yok. Bunun asıl nedeni aslında bakın vergiden önce M bir kadar bir ticaret dönüyordu bu piyasada. Vergiden sonra talep eğrimiz dik olduğu için, tam inelastik olduğu için hala M bir kadar ticaret dönüyor. Aslında tam inelastik bir talebe sahip ürüne siz vergi uyguladığınızda iktisadi etkinlik kaybı kesinlikle oluşmuyor. Yani sol taraftaki piyasa, vergiden önceki piyasa aslında etkinken vergiden sonraki piyasada hala etkin durumda. Bunlar tabii ki özel durumlar. Her zaman vergi böyle olu-, böyle bir piyasaya uygulanacak diye bir şey yok ya da böyle bir piyasa bulmak her zaman mümkün değil. Bir sonraki slaytlarda daha gerçekçi örnekleri de göstereceğim. Şimdi burada artık, e, talebimizi biraz daha elastik hale getirelim. Sol tarafta vergiden önceki durum yine E bir noktası serbest piyasa dengesi, F bir fiyatı, denge fiyatı, M bir denge miktarı, tüketici fazlası ve üretici fazlası verildi. Bunu daha önceden gördük. Sağ tarafta ise yine vergiyi arz eğrisine uygulayacağız. Arz edenlere uygulayacağız. Arz edenlere vergiyi uyguladığımızda arz eğrisi sola doğru ya da yukarı doğru demiştik. Kayma yapacak. Yeni fiyatlar şu şekilde gerçekleşiyor. Üreticinin, pardon, tüketicinin verdiği fiyat F iki cebinden çıkan. Üreticinin cebine giren fiyat F üç. Aradaki fark, şu iki nokta arasındaki fark ise vergi miktarı olacak. Eski fiyatlar bunlar bakın. F bir fiyatı, üretici de tüketici de F bir fiyatını alıyorlar ve veriyorlar. Yeşil alan vergi geliri oldu.
Mavi alan tüketici fazlası, kırmızı alan vergiden sonraki üretici fazlası. Şurada gördüğünüz yerde iktisadi etkinlik kaybı oldu ya da kayıp olarak verdik. Şimdi bir önceki grafiğe göre neden burada kayıp oluştu? Kayıp oluştu çünkü bakın vergiden önce bu grafikte vergiden önce M bir kadar bir ticaret dönerken piyasada vergiden sonra o ticaret hacmi M birden M ikiye doğru azaldı. İşte bu ticaret hacmindeki azalış iktisadi etkinlik kaybına neden oldu. Burada dikkat etmeniz gereken başka bir konu daha var bir önceki grafiğe göre. Bakın bir önceki grafikte talep eğrisi tam inelastik olduğu için verginin tamamını ödemişti. Kural bu arkadaşlar. Hangi eğri daha inelastikse o eğriye sahip grup vergiyi daha fazla ödeyecek. Burada talep eğrisi tam inelastik, ekstrem bir durum. O yüzden ekstrem bir şekilde verginin tamamını ödeyecek. Ama burada bakın hangi eğrinin birbirine göre daha fazla elastik ya da inelastik olduğunu bilmiyoruz. Yani talep eğrisi de elastik görünüyor, arz eğrisi de elastik görünüyor. O yüzden gerçekçi bir durum olarak burada iki gruba sahip kişiler de vergiyi aşağı yukarı paylaşıyorlar. Şimdi başka bir duruma bakalım. O durumda daha net anlayacaksınız. Bu sefer bakın iki önceki grafikte tam inelastik talebe bakmıştık. Tam inelastik talepte vergiyi tamamen talep ödemişti. Şimdi tam elastik talebe bakıyoruz. Aslında şimdiden bu sorunun, bu grafiklerin cevabını vermeniz lazım. Tam elastik bir talep durumunda verginin tamamını bu sefer arz ödeyecek. Çünkü talebe sahip kişiler, tam elastik talebe sahip kişiler kesinlikle fiyatın artmasını istemeyecekler. Yani onlar için fiyat her şey. Fiyat ufacık oynadığı zaman piyasadan kaçmak isteyecekler. Gelin bakalım gerçekten öyle mi? Vergiden önce durum bu şekilde. Tam elastik bir talep eğrisine sahibiz. Bakın fiyat yüzde bir artarsa talep edilen miktar tamamen sıfıra iniyor. Ee, peki burada üretici fazlası ne? Üretici fazlasının tanımını hatırlayın. Fiyatın altındaki, arzın üstündeki alan. Tüketici fazlası var mı? Tüketici fazlası bu durumda yok. Bakın tüketici fazlasını bulmam, bulabilmek için aslında ne yapmamız lazım? Talebin altındaki fiyatın üstündeki alana bakacağız. Bakın fiyat şuradaki mavi çizgi. E, talep de buradaki mavi çizgi. Aslında arada hiçbir fark yok. O yüzden tüketici fazlası bu durumda yok. Yani toplam fazla ya da toplum refahı aslında sadece üretici fazlasında oluşmuş. Kayıp da yok. Piyasa etkin halde çalışıyor. Bu tarz e, grafikleri daha sonra göreceğiz. Sağ tarafta ise aynı grafiğe, tam elastik talebe sahip grafiğe bu sefer vergi uyguluyoruz. Ve vergiyi yine arz eğrisine uygulayacağız. Yani tüketici, üreticilere uygulayacağız. Üreticilere uygulanınca vergi, bakın önceden E bir noktasında denge varken, yani fiyat F bir, piyasada dönen ticaret hacmi ya da talep edilen miktar, arz edilen miktar M bire eşitken, vergiden sonra talep edilen miktar, arz edilen miktar M ikiye düşüyor. Yani aslında bir etkinlik kaybı yaşanmış, M birden M ikiye gidilmiş. Ama fiyat da, yani tüketicilerin verdiği fiyat da hala F bir seviyesinde. Artık onu F iki ile tanımladık. Ama peki üreticiler ne alıyor? Tabii ki vergi verilmesi lazım. Çünkü tüketicinin cebinden hala F iki fiyatı çıktı. Aynı, aynı rakam ama o rakamın içinden artık vergi alacak, alınacak. İşte bu aradaki fark vergi miktarı. Geriye kalan şuradaki F üç miktarı da üreticinin cebine girecek. Yani aslında verginin tamamı nereden çıktı? Bakın bir önceki grafikle karşılaştırdığımızda verginin tamamı o üreticilerin daha önce elde ettiği üretici fazlasından çıktı. Yani üreticiler vermiş oldu vergiyi. İşte şuradaki yeşil alan vergi geliri, devlete gidecek bu. Küçük kırmızı alan artık üretici fazlası oldu. Şuradaki sarı alanda iktisadi etkinlik kaybı ya da kayıp olarak tanımlıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, bakın talep eğrisi tam elastik olduğu için o fiyatlardaki oynama, oynamanın etkisini tamamen arz eğrisine paslayabiliyor. Ya da fiyat artışından tamamen kaçabiliyor. Ve vergi, vergi yükünün tamamını arz eğrisindeki üreticilere yansıtıyor. Burada kuralımız şu olacak arkadaşlar. Hangi eğri daha inelastikse o eğriye sahip grup vergiyi daha fazla öder. Ya da bir diğer deyişle hangi eğri daha elastik ise o gruba sahip, o eğriye sahip gruplar, grup vergi daha az öder. Yani ne kadar inelastik o kadar fazla vergi. Ne kadar elastik o kadar az, az vergi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi daha gerçekçi bir örneğe bakalım. Daha gerçekçi örnekte bakın talep eğrimiz arz eğrisine göre daha yatay verilmiş. Daha yatay eğriler biliyorsunuz daha önce söylemiştik, daha elastik demiştik. Yani talep eğrisi daha elastik arza göre. Bir önceki söylediğim cümleden şunu direkt çıkartabilirsiniz. Hangi eğri daha elastikse vergiden daha az verici, vergiyi daha az yüklenecek. Şimdi büyük ihtimal bu grafiği analiz ettikten sonra şunu göreceğiz. Talep eğrisine sahip tüketiciler daha az vergi verecekler. Kime göre? Arzdaki üreticilere. Bakalım. Yine belli miktarda vergi uygulansın. Vergi uygulandı. A birden A ikiye doğru kayma gerçekleşti. A bir eğrisinden A iki eğrisine doğru. Son durumda ne olacak? Bakın önceden üreticiler ve tüketiciler yedi dolar alıp verirken şimdi tüketici sekiz dolar verecek.
Ama üreticinin cebine beş dolar girecek. Aradaki üç dolarlık fark vergi geliri olarak geçecek. Yani şuradaki büyük alan aslında vergi geliri. E bu vergi, birim başına vergi ne kadarmış? Aslında üç dolarmış. sekiz eksi beşten üç dolar. Bunun sadece birini tüketici veriyor. Geri kalan ikisini üretici vermiş. Yani en baştan dediğimiz sonuca aslında yine geliyoruz. Hangi eğri daha elastik ise daha az vergi verir. Ya da diğer bir deyişle hangi eğri daha inelastikse daha fazla vergi verir. Burada tüketici fazlası da daha önceki tanımlardan gidersek mavi alan oldu. Üretici fazlası da şuradaki büyük kırmızı üçgen. İktisadi etkinlik kaybı gerçekleşti. Çünkü ticaret hacmi binden yedi yüze düşmüş oldu. Şimdi burada aslında şeyi de görmüş oldunuz. Bir piyasaya vergi uygulandığında iktisadi etkinlik kaybı her zaman olmak zorunda mı? Hayır, her zaman olmak zorunda değil. Eğer siz tam inelastik bir talep eğrisine vergi uygularsanız iktisadi etkinlik kaybınız sıfır olacaktır. Piyasa hala etkin olacaktır. Ya da tam inelastik değil de tam inelastiğe, inelastik duruma yakın bir ürüne siz vergi uygularsanız iktisadi etkinlik kaybınız yeterince düşük olacaktır. O yüzden hükümetler genelde sigara, benzin ve alkol gibi ürünlere tüketim vergisi uygulamayı tercih ederler. Şimdi burada şunu yapalım. Kayıp ve vergi geliri arasında nasıl bir nasıl bir ilişki var onu incelemeye çalışalım. Şimdi A grafiğinde önce şununla başlayacağız. Vergi yok. Vergi olmadığı durumda kayıp yok. Vergi geliri yok. Ee, küçük bir vergi uygulansın. Küçük bir verginin uygulanması demek arz eğrisinin A birden A ikiye yani ufak bir kayma yapması demek. Ufak bir kaymanın yani verginin miktarının küçük olması demek vergi gelirinin az olması. Bununla ilişkili olarak iktisadi etkinlik kaybının az olması demek. Tercih edilebilir. Ama siz vergiyi biraz daha büyüttüğünüzde ne oluyor bakın. Bu sefer vergi yeteri kadar artıyor istediğiniz kadar. Ama o piyasadaki kayıp inanılmaz seviyelere ulaştı. Orta vergide bile. Ama diyelim hükümet artık vergiyi daha da fazla arttırmak istiyor. Belli bir noktadan sonra bakın vergi aslında şuradaki C ve D grafiklerini kıyasladığımızda D grafiğinde vergi geliri aslında bir önceki grafiğe göre azalmış görünüyor bakın. Siz vergi oranını arttırıyorsunuz ama vergi oranını arttırırken vergi geliri azalıyor. Ve bunun yanında istemediğimiz başka kötü olay da var. O piyasadaki etkinlik kaybı yaşanıyor. Yani iktisadi etkinlik kaybı yaşanıyor. Bir önceki grafiğe göre çok büyük.
Diyelim ki hükümet ekstrem vergi uygulamaya gitti. Yani artık E şıkkına bakacağız. E şıkkında, E grafiğinde artık o kadar çok vergi uygulamış ki hükümet, vergi geliri artık minimuma kadar gitmiş. Kayıplar maksimuma kadar gitmiş. İktisadi etkinlik kaybı çok fazlalaşmış. Ne üretici fazlası var, ne tüketici fazlası var. Tamamen herkes piyasadan çekilmiş halde. Çünkü vergi inanılmaz seviyelerde. Aslında burada gördüğünüz grafik başka türlü de çizilebilir. Şöyle çizeceğim. X ekseninde vergi oranı olsun. Yüzde olarak verilmiş olsun. Y ekseninde ise vergi geliri. Aslında bizim az önce yaptığımız şey şuydu. Biraz daha uzatalım. Bakın vergi yokken, vergi, vergi oranı sıfırken vergi geliri yok. Vergi oranı artmaya başladı. Belli bir seviyeye kadar artacak. Burada maksimuma ulaştı. Yani aslında hükümetin uygulayabileceği optimum vergi oranı. Çünkü bu vergi oranında vergi geliri aslında maksimize edilmiş. Burası maksimize edilmiş durum. Daha sonra diyelim ki hükümet bazı yanlış politikalar uyguladı ve vergi oranını hala arttırmaya devam ediyor. Artık vergi kaçırmalar başlayacak. İnsanlar o piyasadan ayrılmaya başlayacaklar. Vergi geliri gittikçe düşmeye başlıyor. İşte bu çizdiğim eğrinin ismi Laffer Curve. Çizdiğim ismi, e, grafiğin ismi Laffer Curve olarak geçiyor. Laffer Curve bize neyi anlatıyor? Aslında hükümetlerin uygulaması gereken optimum bir vergi oranı var. Siz her zaman vergi oranını arttırarak, yani her zaman şuradaki vergi oranını arttırarak vergi gelirini, vergi gelirinin artmasını bekleyemezsiniz. Çünkü burada parabolik bir ilişki var. Öncelikle pozitif bir ilişki, sonra negatif bir ilişki gerçekleşiyor. Hükümet olarak sizin göreviniz şuradaki optimum noktayı, optimum vergi oranını bulmanız. Eğer diyelim ki hükümet olarak göreve geldiniz ve vergi oranlarını arttırmak istiyorsunuz. Eğer şuradaki yarı alanda olduğunuzu biliyorsanız vergi oranının artması vergi gelirini arttırırken, eğer bu oranda, bu yalı, yarı alandaysanız vergi oranının artması vergi gelirini düşüreceği için aslında sizin tam tersi bir politika izlemeniz lazım.
Tüketim vergisi özetlerine çok detaylı olarak durmayacağım ama bilmeniz gereken şey şu. Eğer hükümet tüketim vergisini uygulayıp iktisadi etkinlik kaybını minimuma indirmeye çalışıyor ve aynı zamanda vergi gelirini maksimize etmeye çalışıyorsa hükümetin bulması gereken ürün inelastik olan bir ürün. Yani mümkün olduğunca inelastikiyetinin maksimuma yaklaşması lazım. Eğer tam inelastik bir ürün bulabiliyorsa bu durumda kesinlikle iktisadi etkinlik kaybı olmayacak, vergi geliri de olabildiği kadar yüksek olacaktır. Ee, sonuç olarak söyleyeceğim önemli şey şu aslında, vergi maliyetsiz bir uğraş değildir. Belli ürün ve hizmetlerin vergilendirilmesi kesinlikle kayba yol açar diye bir şey söyleyemiyorum. Ekstrem durumları düşündüğümüz için. Ama tam inelastik ekstrem durumu düşünmesek genellikle kayba yol açar diyeceğiz. Bu da ekonomik aktivitede azalmaya neden oluyor, toplum refahında azalmaya neden oluyor ve artık piyasaların etkin olarak işlememesine neden oluyor. Örnek sorulara geçelim. Herhangi bir miktar için talep eğrisinin yüksekliği ne tarafından belirtilecek? Aşağıdan başlayayım. Üretici fazlası değil, tüketici fazlası ile alakası yok. B şıkkı satma istekliliği arzla alakalı bir şey. Biz taleple alakalı bir şey arıyoruz. O yüzden satın alma istekliliği olacak. Ürünün satılan fiyatı ve firmanın kabul ettiği minimum fiyatın farkına ne denir? Bakın, ürünün satılan fiyatı aslında sizin satma istekliğiniz. Firmanın kabul ettiği, pardon, firmanın kabul ettiği minimum fiyat sizin üretici olarak satma istekliğiniz, satılan fiyatı da aslında piyasadaki fiyat. Yani bu ikisinin arasındaki fark aslında daha önce tanımlamıştık, üretici fazlasıydı. C şıkkı olacak. Burada ürün kar yüzdesinden kesinlikle bahsetmedik. Satma istekliliği zaten aslında firmanın kabul ettiği minimum fiyatın kendisini. Fiyat, maliyet marjı, bununla da bununla, bununla alakalı da bir şey bahsetmedik. Çünkü bakın arz eğrisinde gördüğünüz o noktalar, yani firmanın kabul ettiği minimum fiyat firmanın maliyeti olmak zorunda değil arkadaşlar. Kesinlikle böyle düşünmeyin. Yani firmanın maliyeti çok daha düşük olabilir ama firma daha yüksek bir minimum fiyat talep ediyor olabilir. Üretici ve tüketicilerden transfer edilen kayıp fazla olarak görülebilir ve nokta noktaya aktarılır. Ee, daha önce o gösterdiğimiz kayıp hükümete mi aktarılıyor? Hayır, hükümete hiçbir şey aktarılmıyor. Ee, hükümete kayıp aktarılmıyor, onun yerine vergi aktarılıyordu. Diğer piyasalardaki rakiplere gidecek. Öyle bir şey hiç söylemedik zaten. Kayıp, kaybın kimseye gitmediğini, aslında ne üreticiye ne tüketiciye ne de hükümete gittiğini söylemiştik. O yüzden doğru cevap D şıkkı olacak.
Eğer hükümet kayıp vermeden vergi geliri elde etmek istiyorsa nasıl bir ürüne vergi uygulamalıdır? A. Tam inelastik, tam, tam elastik talebe sahip ürüne. Hayır, biz tam inelastik bir ürün arıyoruz. B. Elastik talebe. Yanlış. C şıkkı tam inelastik talebe sahip ürüne. Böyle, böyle bir cevap arıyorduk. D şıkkı inelastik talebe sahip ürüne. Şimdi burada C ve D şıkları kafanızı karıştırabilir. Soruda şunu söylüyor. Eğer hükümet kayıp vermeden, yani o iktisadi etkinlik kaybını yaşamadan vergi geliri elde etmek istiyorsa diyor. Ee, hiç kayıp vermemeniz için uygulamanız gereken ürün tam inelastik talebe sahip bir ürün olmalı. İnelastik talebe sahip bir ürüne vergi uyguladığınız zaman illaki az da olsa iktisadi etkinlik kaybına neden olacaksınız. Ee, o yüzden doğru cevap C şıkkı olacak. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. beşinci haftanın konusu bitti. Gelecek hafta altıncı haftanın konusunda görüşmek üzere.